Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. 27 Nisan 2020'nin enerjisini anlatmak üzere karşınızdayım. Bu arada tabii ki yeni yeni videolar yüklüyorum. Mayıs ayları yüklendi. Lütfen Mayıs Koç 2020 yazın, Neslihan Şirin yazın. Örneğin Mayıs işte Boğa 2020 Neslihan Şirin yazarsanız sırayla zaten hepsi bir arada çıkacaktır. Mayıs ayınızı lütfen izleyiniz. Venüs gerileme izleyiniz. Neslihan Şirin 2020 Venüs gerileme retro yazarsanız ben çıkarım. Çünkü bunlar Mayıs ayını içine alan yoğun enerjiler. Bunları öğrenmemiz gerekiyor. Bir de ay düğümleri değişecek. Onun videosunu henüz çekmedim Mayıs'ta. Onu da çekeceğiz ve hemen yükleyeceğiz. Şimdi Neslihan Şirin Hayat'a da yükleniyor. Güzel videolar haftalık. Mayıslar oraya da biraz geciktik ama hemen yüklenecek. Şimdi tabii ki özel danışmanlık isterseniz de WhatsApp numaram bu videonun altında. Evet, bugün böyle birazcık süsleneyim dedim ve gözlerim nasıl yaşarıyor biliyor musunuz? Hiç farkındaysanız ben kara kalem kullanmıyorum ama şimdi kullandığım için böyle şakır şakır akıyor. Evet, hemen bakıyoruz günün güzel olumlaması moralimizi, çünkü artık bugün dışarı çıkma yasağının 4. günü ve bittik, yani bittik. Bu gece 12'de sona er. Pardon, ben geceden çekiyorum ya. Yani artık son gün. Siz bunu izlerken herkes sokaklarda olmayacak tabii. Çok da sokağa çıkmayın yani, yine de çıkmayın ama genelde çıkabileceğiz. Evet. Bakalım günün olumlaması. Takıntı ve kıskançlık. Ay onun altında da özgürlük istiyoruz ya. Özgürlük, ey özgürlük, en güzel refahı sende buldum diye <laughs> başlar. Evet, ey özgürlük, kurtuluş ve çareyi sende bulduk. Tüm ifade olanaklarımızın sonsuz derecede gelişmesinden pek büyür memnunum. Öteki varlıklarında özgürlüğüne saygılıyım. Ama bugün bu çıktı. Kıskançlık ve takıntılar. Şimdi kıskançlığı atarsak takıntılar. Kıskandı sizi kıskanabilirler falan. Ve kesinlikle 3 dakikada nazara çözüm videosunu yapınız. Çünkü kıskanılan bir kimseye kesinlikle nazar değiyor. Zihnimden, ruhumdan ve bedenimden kıskançlık ve takıntılarımı evrene geri iade ediyorum. Evrenden sadece saf sevgi kabul ediyorum. Saf sevgi kabul ediyoruz. Takıntı yapmıyoruz. Takıntı yapılacak. Demek ki gökyüzünde böyle bir enerji olacak ve biz takacağız her şeye. Sevgili Koç burcu, geldik bakalım.
Güvenli gelecek güzel çıktığında bir de rüyalar, onun altına bakalım mı? İyi ki de baktık. Şuna bakar mısınız? Dünya kartı, mucize mucize üstüne mucize koç burçlarına. Aslında açmayacaktım. Fakat efendim burada çünkü 3 olanak güvenli kart çıktı. Rüyalar görebilirsiniz bu gece de iyi veya yarın gece için ve böylelikle her zaman 3 olanan, yani bugün sana 3 olanak sunulabilir ya da sen oturup düşünürsün ya ben işte benim şöyle 3 tane güzel ya da birden fazla zaten olanaklarım var diye düşünebilirsin. Bu da sana mutluluk, sevinç verebilir. Sevgili Boğa burcu, karıştırdığım halde güvenli gelecek. Anılarla alakalı bir sıkıntın olabilir. Bakın burada çıktığı zaman ben aslında kesinlikle ve kesinlikle ateş kadını çıktı. Kesinlikle ve kesinlikle en üstte kalan kart biliyorsunuz aslında en doğruyu söyleyen kart. Bunu çok tecrübe etmişimdir. Bakın burada bir canlılık çıktı. Size diyor ki canlı ve heyecanlı bir şekilde efendim olun, kederli olmayın, anılarla bakın takıntı yapmayın. Güvenli bir gelecek var, ilahi bir yardım sana geliyor sevgili Boğa burcu. Geldik efendim İkizler Burcu'na. Haydi bakalım İkizler Burcu, biraz sessizlik, biraz sessizlik, güvenli bir şekilde sessizlik diyor. Bak sessizlik diyor ama sen tabii ki belki duramayacaksın. Yine ateşlilik, tez canlılık, birisiyle kavga etme falan sakın yapma. Zaten onun altında da güneş çıktı. Birine karşı çok tutku, ateşlilik, güneş, yani güzel bir şey. Burada da bir yatan insan var ya da böyle hastalıktan korkuyor olabilirsin. Lütfen kendine dikkat et. Fakat bu sessizlikten sonra güzel bir yüzleşmeli konuşma, bir vakit kalmış ve defne yaprakları, barış. Rakibinle barış olabilir. Çok sevineceğim bir olay olabilir ve bir vakit kalmış tacı takmana, yani bir fırsatı ele geçirmene, gökyüzünden gelen bir fırsat bu İkizler Burcu. Şimdi yengeç. Yengeçlere geldik. Direkt dörtlü değnek, çatının altında bir mutluluk. Evet bakın keder, üzüntü çıktı. Adaletli bir şekilde çözülecek ama sen niye kederle üzüntülüsün? Onu herkesin kendine göre içsel bir üzüntüsü olabilir yani. Herkesin kendine göre ve ben burada hakikaten hava artık ısınmaya başladı. Böyle bir sıkıntı, sıcaklık duyuyorum. Işıklardan herhalde. Ve burada bakar mısınız? Kader çarkı çıktı. Sürprizli güzel bir şey olacak yengeç ve yengeç yükselen. Ve burada da değnek dörtlüsü. Bakın bugün şu içsel olarak üzüntü ve keder demektir o. Tek başına kalmışlık. Hiç de öyle değilsin. Bir çatının altında ailem var diyor. Ve arkadaşlarım var diyor. Seni mutlu edecek bugün bir şeyler olacak. Evet geldik aslan burcuna. Aslan, sevgili aslanlar. Bakın aldanma, aldatılma, yalanlar, takıntı yapmış olabilirsin. Ve burada bir haberleşme bekliyorsun.
Mutluluk, para onlusu, güzel bir mutluluk var. Yani burada paraların gelmesi gözüküyor. Yani Aslan Burcu akışta olan düzenli bir para alabilirsin. Ve burada <clears throat> çok pardon, güzel haberler ve titreşimler, aşk okları, bir haber bekleyebilirsin ya da haber almayı isteyebilirsin. Çok güzel. Zaten aşkla ilgili haberler de geliyor demektir. Zaten para onlusu da çok büyük bir mutluluk. Bugün şanslı günleri aslanların. Ve Başak, sevgili Başak Burcu, hep gitmek istiyor. Başaklar bir yerlere tayin olabilir, gitmek isteyebilir. Bir tane daha açayım dedim. Evet. Üzüntü, üzüntü. Neden böyle kederlisiniz? Evet, bir mahkemeniz olabilir bakın. Mahkeme, kurtuluş istiyorsunuz ya da bir olaydan bir kurtuluş istiyorsunuz. Şimdi bu kurtuluş olabilir ama ben Başakların böyle üzülmesini istemiyorum. Bir sorumluluk duymasını, geçmişten korkması. Hep bunlar sürekli üzüntü. Fakat burada bu korkulardan ziyade azade bir kurtuluş var. Kurtulacağım mı diye düşünen Başak burçları, evet, kurtuluş, mahkeme varsa diriliş, canlılık, kurtuluş, uyanış kartıdır bu. Çok da güzel. Evet, geldik efendim terazi burcumuza. Sevgili terazi burcu, bir sessizlik, bir yatış. Fakat güzel bir konuyu çok düşüneceksin. Belki takıntı kartı çıktı. Hani olumlama olarak takıntı yapacaksın. Fakat burada o zaman bu neden çıkıyor? Gayet güzel, muhteşem kupaların dokuzlusu sizlerin bir rahatlamaya kavuşacağınız çıkıyor. Burada da bir karşılaşma mesajla da olabilir. İlla yüz yüze olmasa da bir karşılaşmanız çıkıyor ve gayet istenilen, beklenilen, özlenilen karşılaşma. Kupaların dokuzlusu ise zaten sizlere bir mucizenin bugün böyle göz kırpacağını gösteriyor. Bugün mucize bekle ve lütfen alta yorum yapın sevgili teraziler. Evet, geldik Akrep Burcu'na. Sevgili Akrep Burcu, biraz hedef uzaklaşmış, can sıkılmış sanki. Fakat burada dünya kartı harika bir mucizenin geldiği, mucize mucize üstüne mucizeler akrep ve yükselen akreplere gelsin. Ve özellikle 3 tane olanak bugün mutlulukla bazı elindeki olanakların farkına varabilirsin. Yani hani ben şunu istemiyordum ama o benim için çok değerliymiş diyebileceğim bir gün olabilir. Ve lütfen hedefini, bakış açında hedefin uzak çıktı ama akrepler çok dayanıklı. Bunu bildiğim için sonuçta hedef burada gözüküyor, evler. Oraya götüreceksin bu desteleri zorlansan da. Hadi bakalım, gayet güzel çıktı. Dünya kartı çıktı sevgili akreplere. Kartlarımız böyle iç içe geçiyor bazen, karıştırılmak isteniyor. Evet, şimdi geldik efendim Yay burcu. Yay burcu, kova, ikizler, terazi. Bir arkadaşın seni arayabilir, konuşabilirsin. Sen de yarın bir yerlere, yarın derken yani bugünden bahsediyorum. İkizler, kova, terazi böyle soğukkanlılıkla verilen bir karar olabilir. Dörtlü değnek bak konuş diyor ve ben ters çıkan kartları kale almıyorum. Onları da düz yorumluyorum. Zaten içinde bunun olumsuz kartlar var bu destelerin. Yani çıkmak istese onlar da çıkardı. Dörtlü değnek güzel bir mutluluk bence bu size gelen. Bir yerlere gideceksin efendim. Hani böyle biraz sıkılmış yaylar evde herhalde. Ve aşk okları güzel titreşimler alıyorsun. Hadi bakalım, mutlu olduğun bir zamanlar geçiriyorsun. Şimdi geldik sevgili Oğlaklara. Sevgili Oğlak Burcu, sen de burada kontrolsüz enerjiler falan var. Canın sıkkın bir insandan ötürü. Bu bakın kendi kızınız bile olabilir, yaşı genç biri olabilir veya genç arkadaşlarımızı anlatıyor olabilir ama bir başka insanın ilişkideki varlığını biliyor olabilirsin. İş yerindeki bir arkadaşın olabilir. Sevgili Oğlak, su grubundan kişilere bugün dikkat et. Çünkü bakın kontrolsüz enerjiler var. Onlardan uzak duruyorsun Oğlak. Evet, şimdi kriz kartı çıktı. Bir miktar mücadele ettikten sonra kriz de bunu gösteriyor. Bakın onun altından zaten kriz kartını aldığım anda altından çıkan gayet rahat kupalı tılsımların dokuzlusu çıktı. Gayet rahat olacağınızı ve rahatlayacağınızı, birdenbire ortalığın açıldığını ama siz kontrolsüz enerjiyi bakın büyütmek de elinizde, ondan uzaklaşıp kaçmak da elinizde, unutmayın sevgili Oğlak. Şimdi geldik efendim. Kova burcu. Şeytan kartı aldanma, aldatılma, kıskançlıklar, bunları anlatabilir size ve efendim bir para akışı istiyorsunuz. Bakın size de dünya kartı çıktı ve mucize mucize üstüne mucize kova burçlarına gelsin. Burada fazlasıyla bir bunalım yaşayacaksınız ama hani bir paranın kıtlığı olabilir. Bir de burada dürüstlük, doğruluk bizim vicdanımız olarak kabul edersek bu şeytanı meleğe de çevirebiliriz. Dürüstlük, doğruluk bizim elimizdedir ve efendim size yalan söylenildiğini, aldatıp yalanlar olduğunu da anlayabilirsiniz. Dikkat edin ama siz de buna sakın başvurmayın ve ödülleri alıyorsunuz. Burası da hastalıkla alakalı, biraz kendinizi yorgun hissedebilirsiniz bugün ama sonuçta dünya kartı yine bir mucizeyle karşılaşabileceğinizi gösteriyor sevgili kova burçları. Şimdi geldik Balıklarda da bir bunalım, hastalık. Bakın bu kart maddi manevi bunalımı gösterir. Ama bu kartta grup çalışmaları ve etrafındaki kişiler senin bu bunalımdan çıkmanı sağlayacaklar. Yani bir kalabalıklarla muhatap olabilirsin sevgili balık ve burada da 3 tane olanağın var. Rahat rahat bunlardan güvenli gelecek anlamını çıkartıyoruz. Işığa doğru bakıyorsun, akşam üstüne doğru, hatta öğleden sonra ben çok güvenliyim, oley diyebilirsin. 3 tane de olanak var. Hatta bu kartta birden fazla olanakla birlikte geleceğe bakmayı anlatır kartlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Yarın yine görüşmek üzere.